FETÖ darbe girişimiyle ilgili ikinci videom yayınlanır yayınlanmaz hemen bazı arkadaşlar arayarak e, zırhlı polislerin zırhlı minibüsünün arkasında elleri kelepçeliyken e, seni teşhis edip Genelkurmay karargahından spor salonuna gitmene engel olan e, o bir gün önceki nöbetçinin akıbetini sordular hemen arkadaşlar telefonla arayarak, haklı olarak. E, videoyu erken kestim çünkü on dakika sınırını aşmıştım. Ee, o tarihten sonra e, tabii ilk öncelikle özellikle lojmanlar bölgesinde çok şey yaşadık. Bunu söylemek istiyorum. Lojmanlar bölgesinin önüne e, çöp kamyonları geldi. E, çok aşağılanmış hissettik hepimiz. E, bunun haricinde lojmanlar bölgesiyle e, Ankara'nın siteler e, bölgesine sınırdır biliyorsunuz. E, Çiğiltepe lojmanları. Ee, özellikle sınırın diken e, tel örgünün hemen e, yanından geçen araçlar kornalara basıp sabaha karşı gecenin bir yarısı darbeci bunlar, bunların karıları bize helal diye bağıran, taciz eden, e, yetkili yetkisiz halktan veya e, idareden, yönetimden e, birçok e, insanlar geçti. Çok tedirgin olduk. E, silahımı özellikle doldurup yanımda bulundurduğum e, çok geceler oldu. E, sıkıntılı ve zor zamanlar geçirdik. E, bunları sadece ben değil, e, yanımdaki arkadaşlarım da çok yaşadılar. E, olaylar biraz durulduktan sonra ben de çok merak ettim. Acaba beni teşhis eden bu e, arkadaş, e, o zamanki rütbesi e, benim devre arkadaşım e, ve bir mühendis yarbay. Daha önce tanımıyordum. Daha sonra tanıştık kendisiyle bu vesileyle. E, tertemiz pırıl pırıl bir mühendis e, arkadaşımızdı. E, kendisini buldum. Kendisini buldum ve sordum. Ne oldu dedim sana. Seni spor salonuna mı götürdüler? Yok abi dedi. O binen üç tane dedi e, uzman çavuşu spor salonuna götürdükten sonra beni e, Ankamall yakınındaki Emniyet Genel Müdürlüğü, e, Emniyet Ankara İl Emniyet binasına bıraktılar. Akşam saat on bir sıralarıydı. E, sordum dedim niye tutuyorsunuz beni? Daha ne kadar tutacaksınız? Ben ne yaptım ki diye sorduğumda <coughs> savcıların elinde dediler listeler var. Ee, savcıdan senin adının o listede olup olmadığının sonucunu bekliyoruz. Kontrolün sonucunu bekliyoruz dediler bana dedi. Ee, saat on bir civarı e, o listelerde adının e, bulunmadığı tespit edildiğinden gidebilirsiniz. Buyurun demişler. Çıkışı göstermişler. O da saat demiş on bir oldu. Bu saatte ben nasıl eve gideyim? Bari götürün bırakın beni falan dedim diyor. Böyle sert sert çıktım diyor.
Lan oğlum dedim, inanamadım çünkü hatırlıyorsunuz ya o, o e, emniyet müdürü e, beni omzumdan tutup şöyle nizamiye attığında e, sanki bir kuş gibi kanatlanıp özgürlüğüme uçmuştum. Sanki herkes de böyle yaşardı gibi geldiği için bana oğlum deli misin lan dedim. Yani oradan koşarak çıksaydın evine Ankara'nın neresinde olursa olsun gidersin dedim. Yok abi dedi, nasıl gideceğim falan dedi. Ne yaptılar dedim. Verdiler dedi. Sağ olsun bir ekip arabasıyla evine kadar bırakmışlar. Allah e, Türk milletinin, Türk polisinden gerçekten razı olsun. O pozisyondayken bile düşünün bir sürü şehit vermişsiniz. E, suçu günahı olmayan kişilerin ayrımını yapmayı çok iyi bilmişler. E, ve o arkadaşı da evine kadar bırakmışlardı. Bitirişte bir de e, hava kuvvetlerinden bir arkadaşımın e, maalesef bu acı gününde ama e, hemen sabahında, ertesi sabahındaki komik anısı. E, motosikleti çok seven bir arkadaş bu. E, on dört Temmuz'un e, gecesi <clears throat> bu arkadaş e, on beş Temmuz mesai bitiminde daha olaylar başlamamışken bu arkadaş Ankara'dan Antalya'ya e, özel motosikletiyle gidiyor. Kaskını takıyor. Abi diyor taktım kaskımı, içine kulaklıklarımı yerleştirdim. Ben müzik dinleye dinleye Ankara'dan Antalya'ya doğru gidiyorum dedi. Meğerse o gece sabaha karşı dedi. Neler olmuş neler olmuş, benim hiçbir şeyden haberim yok dedi. Ben müzik dinleye dinleye şehirler arası yolda gidiyorum diyor. Tam Antalya'nın girişinde e, polis durdurmuş. Gayet sakin diyor, kaskımı çıkardım diyor. Cüzdanımı aldım diyor. Merak etmeyin dedim diyor. Ben diyor yarbay bilmem kim. Bir atladılar diyor üstüme, bir kapaklandılar diyor. Ellerim bir tarafta, kollarım bir tarafta, hareket edemiyorum. Ne olduğunu anlamadım diyor. Feleğim şaştı dedi. Sonradan tabii olayın vehameti ve ciddiyeti ortaya çıktı. Eskiden merak etmeyin ben silahlı kuvvetler mensubuyum dediğinde bizim değerli kıymetli polisimiz bize mutlaka o her zamanki sıcaklığını, ilgisini gösterir. Bize biraz pozitif ayrımcılık yapardı. Maalesef bu adamlar darbeyi bizim organizasyonel kültürlerimize de yaptılar. Yani başarısız bir darbe girişimi oldu Allah'a şükür ki. Ama bunun yanında maalesef darbe vurdukları bazı yerler oldu. Bunlardan birisi de e, bizim organizasyonel kültürlerimiz oldu. Bunların detaylarını belki daha sonraki videolarımızda e, kendi şahsi düşüncelerimi paylaşırız.